Saygıdeğer dostlarım, hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlar. Bildiğiniz üzere konu anlatımı sonrası konu anlaşıldı mı adında konu tarama denemeleri yapıyorum. Bugünkü tarama denemesi konu başlığımız Türkiye iklimi ile ilgili olacaktır. Size tavsiyem soru geldiğinde önce siz çözün. Sonra devam ettirip açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Sonundaki değerlendirmeyi de dikkate alın. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz. Aşağıda Diyarbakır ilinin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş olsun. Arkadaşlar bu tarz sorular geliyor. K P S S'nin vazgeçilmez soruları içerisinde bir grafik veriyorlar. Hangi ile ait olduğunu ya da grafikle ilgili nelerin bulunup bulunmayacağı hakkında sorular geliyor. Önce grafiğe bakmanızı, önce grafiği çözümlemenizi tavsiye ediyorum. Grafiğe baktığınız zaman sıcaklık farkının çok yüksek olduğunu, yağışın ise az olduğunu görebilirsiniz. Yağışın dağılımında özellikle kış mevsimlerinde daha fazla olduğunu, yaz aylarındaki kuraklığın da şiddetli olduğunu görebilirsiniz. Sıcaklığın arttığı dönemde yağışın azaldığını görmektesiniz. Arkadaşlarım burada yağışın dağılımında aylar itibariyle kaç milimetrenin üzerine çıkıp çıkmadığı bellidir. Atıyorum burada her ay yüz milimetrenin üzerine çıkmamış. Hiçbir ay bunu yapmamış. Sıcaklığın en düşük seviyesinin sıfır ila beş arasında, en yüksek seviyesinin de otuz derecenin üstünde olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu çözümlemeyi yaptıktan sonra soruya geçebilirsiniz. Tabii ki bu çözümleme birkaç saniye içerisinde olması lazım. Sınavda zaman bizim için çok önemli. Soruya geçelim. Grafiğe göre Diyarbakır ili ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Mart ayındaki ortalama sıcaklık Eylül ayındakinden daha azdır. Bakın Mart ayındaki sıcaklık burada turuncu çizgi sizin için değer olması lazım. Yaklaşık on beş yirmi derece arasında. Eylül ayındaki sıcaklığa baktığınızda yirmi ila yirmi beş derecenin arasına denk geldiğini görürsünüz. Bu doğrudur. Sıcaklığın en yüksek olduğu mevsimde yağış miktarı en azdır. Sıcaklığın en yüksek olduğu mevsim Temmuz-Ağustos aylarındadır. Yani turuncu çizgi. Yağış değerlerinin o dönemlerde hiç olmadığını görebilirsiniz. C. Hiçbir ayda yağış miktarı yüz milimetrenin üzerine çıkmamıştır. İlk başta yapmış olduğumuz çözümlemede bunu gördüğümüz için bu benim işime yarayacaktır. D. Yıl içinde yağışın en fazla düştüğü mevsimde. Hangi mevsim arkadaşlar? Ortalama kış, ilkbahar arası. Buharlaşma da en fazla olmuştur. Arkadaşlar buharlaşma sıcaklıkla alakalı. Sıcaklığın turuncu çizginin Temmuz-Ağustos ayında çok yüksek olduğunu görüyorum. Yağışın aynı dönemde yüksek olmadığının farkındayım. O yüzden bu benim cevabım olacaktır. Yıllık sıcaklık farkı yirmi beş dereceden fazladır. Bunu nasıl ölçüyoruz? sıfır ila beş derece arası en düşük, en yüksek ise otuz derece olduğuna göre üçe otuz iki deseniz yaklaşık yirmi dokuz derece, yirmi sekiz derece bir sıcaklık farkı var ki bu da yirmi beş dereceden fazla olduğunu gösteriyor. İkinci sorumuz.
Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklama, Türkiye'nin Orta Avrupa'dan soğuk ve yağışlı bir havanın etkisi altına girdiği, bu geceden itibaren birçok ilde gece sıcaklıklarının hissedilir derecede azalmasının beklendiği ifade edilmiş. Yani burada anlatılan özellikle Avrupa kısmının orta kesiminden Türkiye'ye bir hava akımının girdiği. Ne zaman arkadaşlar bu? Genel Müdürlüğü yapmış açıklamayı. Bakayım herhangi bir ay var mı? Yok. Yukarıdaki televizyon haberine göre hava kütlesinin geldiği yön ve illerin coğrafi konumları göz önüne alındığında gece sıcaklıklarındaki düşüşün hangisinde daha önce gerçekleşmesi beklenir? O zaman Avrupa'dan gelen bir hava kütlesi bizim ülkemizde Avrupa'ya daha yakın bir ili daha çok tesir altında bırakacaktır. Şıklar arasında baktığım kadarıyla Edirne Avrupa'ya en yakın olan il olduğu için cevabım Adana olacaktır. Yine bir Türkiye haritası, etrafında esen rüzgarların hangisi olduğu sorulmuş. Burada bizim kayıp sakal adında bir şifremiz var. Yani Türkiye'nin kuzeybatısından başlayan kayıp K harfinden Karayel'in olduğu, Türkiye'nin tam kuzeyinden Y harfinin yıldız olduğu, kuzeydoğusundan ise Poyraz'ın olduğunu biliyoruz. Kayıp oradan gelir. Devam ettirdiğinizde güneydoğu kısmından gelen S yani Samyeli, güneyimizden gelen Kıble ve güneybatımızdan gelen Lodos. O zaman üç numara Lodos'a denk gelecek. O zaman bir Karayel, iki Yıldız, üç de Lodos olacaktır. Dördüncü sorumuz. Türkiye'de Karadeniz ikliminin etkili olduğu kıyı kesimlerdeki bakı koşulları. Bakı ne demek bu arada? Dağın güneş gören yamacı anlamına gelir. Yalnız buradaki bakı kuzey kısmında yağışın dağların kıyıya uzanışıyla alakalı bir durum olduğunu gösteriyor. Yağış bakımından önemli farklılıkların ortaya çıkmasına neden olur. Örneğin demiş, Doğu ve Batı Karadeniz kıyı kesiminde kuzeybatıya bakan yamaçlar daha çok yağış alırken, kuzeydoğuya bakan orta kısımlar daha az yağış almaktadır. Burada bize ne anlatılmak isteniyor? Bakalım kıyı kesimlerde bu durumun ortaya çıkmasında hangisinin etkisi daha fazladır? Fark ettiyseniz soru içerisinde Doğu ve Batı Karadeniz'in kıyı kesiminde kuzeybatıya bakan yamaçları orta kısmından daha az yağış aldığını ifade eden bir cümle var. Yani burada hava kütlesi hangi yönden geliyorsa oraya daha çok yağış bırakıyor. Yani bunu buradan B şıkkının olduğunu görebilirsiniz. Beşinci soru. Türkiye'de kıyıdan iç kısımlara doğru gidildikçe ve deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça yıllık ortalama sıcaklık değerleri değişir demiş. Haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangileri arasındaki yıllık ortalama sıcaklık farkı yukarıdakilerden başka bir nedene dayanmaktadır? Arkadaşlarım, Türkiye'de sıcaklık üç şekilde değişir. Bunu iyi bilelim. Güneyden kuzeye gidildikçe sıcaklık değişiminin sebebi enlemdir. Yani iki nokta arasında sıcaklık farkının enlem olabilmesi için ekvatora yakın olanın daha sıcak, Uzak olanın daha soğuk olması lazım. İkinci bir sıcaklık düşüşü batıdan doğuya doğru gidildikçe olur ki bunun temel sebebi yükseltidir. Üçüncü bir sıcaklık düşüşünün sebebi ise denizden iç kısımlara doğru gitmektir ki bu da denizellik ve karasallık olarak ifade edilir. Bu tarz sorularda şıklardan ilerleyeceğiz arkadaşlarım. bir ve altıya bakalım. bir ve altı hemen hemen aynı enlemlerde olduğuna göre burada enlem etkili değil. Denizellik, karasallık ve yükselti etkili. iki ve üçe bakalım. İkisinin de deniz kenarında olduğunu görüyoruz. O zaman denizellik, karasallık da etkili değil, yükselti de etkili değil. Sadece enlem etkilidir. C seçeneğinde iki ve beşe bakıyoruz. Hemen hemen aynı enlemlerde olduğunu ama birinin kıyı, diğerinin iç kısımda olduğunu gördüğüm için denizellik, karasallık ve yükselti diyoruz. Aynı A seçeneğinde olduğu gibi. D'de üç ve dörde bakıyorum. Yine hemen hemen aynı enlemlerde denizellik, karasallık ve yükselti etkili, enlem etkili olamaz. Hemen hemen aynı enlemlerde olursa sıcaklık farkının sebebi enlemdir diyemeyiz. Beşinci seçeneğimizde dört ile yedi demiş. Bakıyorum ona da. İkisi de iç kısımlarda mı? Evet, hemen hemen ikisi de iç kısımlarda arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir baktığım zaman dört nerede? Hakkari yöresinde. yedi nerede? Ankara civarında. Her ikisi de içeride. Burada karasallık ve enlem etkilidir diyebiliriz. Burada hangisi farklı bir nedene dayanmaktadır diyor. O zaman sadece enlem etkili olduğunu düşündüğümüz iki ve üç benim diğerlerinden farklı bir cevabım olacak. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yağışın Türkiye'deki dağılışını etki eden bir faktör değildir? Arkadaşlar bakalım, üç tarafının denizlerle çevrili olması, bu Türkiye'nin kıyı kısımlarının sıcaklık farkının daha az olduğunu, iç kısma doğru geçildikçe sıcaklık farkının arttığını ifade eder. Bu da nemlilikle alakalıdır. İklimi etkiliyor arkadaşlar. Yağış burada etkili. Kuzey kısmında akarsu ağının daha sık olması. Arkadaşlar bir yerdeki akarsu ağı yeryüzü şekilleriyle alakalıdır. Bu çok önemli. Burada ülkemizde kuzey kısmında dağlık olduğu için akarsu ağı çok daha sıktır. Yani ben burada yağışı değil, yeryüzü şekillerini düşünmem gerekiyor. Ortalama yükseltinin batıdan doğuya doğru artması yağışın da aynı şekilde doğuya doğru artışıyla alakalıdır. Bakın soruda yağışın Türkiye'deki dağılışını etki eden bir faktör değildir diyor. Ülkemizde kıyılarda yağışın dağılışında dağların yükseltisi ve uzanışı etkiliyken iç kısımlarda sadece yükselti etkilidir. Bu bilgi bana C'nin de doğru olduğunu söylüyor. Kuzey ve güneyde kıyıya paralel uzanan dağların bulunması yağışın genelde kıyıda toplanmasına sebep oluyor. Genel itibariyle yüksek ve engebeli bir görünüme sahip olması da yağışın hemen her yerde farklı farklı düşebileceğini gösteriyor. Burada B seçeneğimiz benim cevabım olacaktır. O sadece yeryüzü şekilleriyle alakalı.
Yedinci sorumuz. Gündüz ısınan karalar gece ışıma yoluyla enerji kaybeder. Bu kayıp her yerde aynı oranda olmaz. Yükseltinin fazla olduğu alanlarda havanın yoğunluğu ve su buharı daha az olduğu için alçak alanlara göre enerji kaybı daha çok olur. Burada anlatılan bana şu. Ne kadar yükseğe çıkarsanız çıkın, yükseğe çıkıldıkça bulut alt kısmınızda kalacaktır. Güneşin ısıttığı yerin soğuması daha kolay olacaktır. Çünkü üstünde onu tutan bir bulutsal kütle olmayacaktır. Ben burada şu soruya bir odaklanayım. Aşağıdaki il merkezlerinden hangisinde geceleri enerji kaybı daha fazladır? O zaman şıklar arasında en yüksekte olanını arayacaksınız. Işıma kaybı çok fazla olması lazım. O zaman Sivas benim cevabım olacaktır ki arasında en yüksekte bulunan il. sekiz. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangisinde step bitki örtüsü bölge sınıflandırmasında bir ölçüt olarak kullanılabilir? Arkadaşlar bir numaraya baktığım zaman maki bitki örtüsünü, üç numaraya baktığım zaman orman bitki örtüsünü, Karadeniz kıyılarında çünkü, beş numaraya baktığımda Erzurum Kars yöresini ifade ettiği için çayır bitki örtüsünü sınıflandırmada kullanabilirim. Ama iki ve dört numaralı yer Türkiye'nin iç kısmında olduğu için karasal bir iklimdir ve bozkır burada sınıflandırmada ölçüt olarak kullanılabilir. Cevabım Ceyhan. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. Bu alanların hangisinde yaz yağışlarının oranı diğerlerine göre daha fazladır? Arkadaşlarım burada şöyle bir durum söz konusu. Hangisinde yazın yağışlar düşer demek istiyor ki Türkiye'de yaz yağışı alan iki yer vardır. Biri Doğu Karadeniz, diğeri de Erzurum Kars. Doğu Karadeniz'in yaz yağış miktarı çok yüksektir. Ama Doğu Anadolu'nun yaz yağış oranı çok daha yüksektir. Burada anlatılmak istenen düşen yağışın yüzde elliye yakın kısmının yaza tekabül ettiğidir. Erzurum Kars benim burada cevabım olacak. onuncu soru. Yine Türkiye haritası üzerinde belli yerler işaretlenmiş ve açıklama olarak kış erken gelir, çok soğuk olur, kar ortalama seksen gün toprak üstünde kalır, yaz da geç gelir, kısa ve serin geçer. Şimdi ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık farkı artar, yükselti artışına bağlı olarak. Buna bağlı olarak yine karın yerde kalma süresi, karla kaplı gün süresi, kar kalınlığı da artar. Burada yükselti en önemli bir faktördür. Yukarıda bazı iklim özellikleri verilen yöre Türkiye haritasında kaç numarayla gösterilmiş? O zaman yükselti farkı çok fazla olan bir yer istiyor benden. Cevap olarak o da beş numara olacaktır. on bir. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye iklimi üzerinde daha fazla etkiye sahiptir demiş arkadaşlar. Bakalım Kuzey Anadolu Sıra Dağları nasıl bir etkiye sahip olabilir? İklimin iç kısma geçmesine engel olur. Karadeniz'in daha yağışlı olmasına, bu da hemen her mevsim yağışlı olacağı anlamına gelir. O zaman bu benim etkim. Tuz Gölü. Burada kuraklık söz konusu. Sadece bölge bazında Tuz Gölü'nün olduğu yer çevresindeki dağlardan dolayı daha kuraktır. Bu benim iklimin bir sonucudur aslında, sebep değildir. İzmit Körfezi alelade verilmiş bir yerdir. Çok da önemli bir mekan değil. Akdeniz. Akdeniz Ekvatora en yakın olan bölge olduğundan Akdeniz'in ikliminde yaz aylarında bir kuraklık ve yine aynı şekilde sıcaklık görülür. Bu sıcaklık arkadaşlar enlem itibariyle ekvatora yakınlığından kaynaklanır. Bu Akdeniz'de Kuzey Anadolu Sıra Dağları da Türkiye'nin iklimi üzerinde yüksek oranda etkiye sahiptir. Cevabım bir ve dört olacak burada. on ikinci sorumuz yine bir grafik arkadaşlar. Grafiğe zaten direkt baktığınızda Karadeniz iklimini görebilirsiniz. Çünkü hemen her mevsim yağışlı ve sonbahar mevsimindeki yağış oranı daha fazla. Aşağıda Rize iline ait aylara göre sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Buna göre bu grafikten Rize ile ilgili hangi bilgiye ulaşılamaz? Bakalım. Yıllık sıcaklık farkına ulaşılabilir mi? Burada turuncu çizgiyi görüyorsunuz. En düşük ve en yüksek sıcaklığı gördüğünüz zaman yıllık sıcaklık farkına ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. En fazla yağış düşen mevsim tabii ki sonbahar olduğunu başta söylemiştim. Buna da ulaştık. Denizden yükseklik. Ben Rize'yi kendim biliyorum ama grafikten nasıl görebileceğim? Burada siz kendi bilginiz çok da önemli değildir. Bu grafik sorularında grafikte ne görüyorsanız onu işaretlersiniz. Ben burada bunu görmüyorum. O yüzden benim cevabım burada Ceyhan olacak. Yıllık yağış tutarına o yeşil sütunlardan ulaşırım. Teker teker toplar ulaşırım arkadaşlar. Yıllık sıcaklık ortalamasına da yine turuncu çizginin en düşük ve en yüksek arasından geçen çizgiye dikkat eder. Ortalama olarak şudur derim. on üç. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yörelerin hangisinde yamaç yağışlarının oranı daha azdır? Arkadaşlar yamaç yağışının olabilmesi için dağların kıyıya paralel uzanması gerekir. Karadeniz ve Akdeniz bu anlamda paha biçilmez bir mekan. Dolayısıyla iki, dört Akdeniz bölgesinde, iki, dört, pardon üç ve dört Akdeniz bölgesinde, iki ve bir Karadeniz bölgesinde yamaç yağışı alır. beş numara Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için yamaç yağışları olan bir bölge değildir. Orası Akdeniz ikliminin tesirinde cephesel kökenli yağış almaktadır. on dört. Aşağıdaki illerin hangisinde yıllık yağış miktarı diğerlerinden daha azdır? Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bakıyorum hemen hemen hepsi de iç kısımda. Biraz önce bir cümle kurmuştum. Cümlem şu. Ülkemizde yağışın dağılışında kıyılarda esas olan dağların kıyıya uzanış doğrultusu ve yükselti, iç kısımda ise sadece yükselti demiştim. Burada diğerlerine göre daha aşağıda olan bir mekan sizin cevabınız olacak ki bakıyorum Malatya burada diğerlerine göre daha aşağıda olan bir mekan. O yüzden cevabım Malatya olacak. Aşağıdaki illerin hangisinde yağışın yıl içerisinde mevsimlere dağılımı diğerlerinden daha düzenlidir? Hemen her mevsim yağış olan bir yer istiyor benden. Bu da ülkemizde Karadeniz bölgesidir. Fazla uzatmaya gerek yok. Giresun bizim cevabımız olacak. on altı. Türkiye'de çeşitli iklim tiplerinin görülmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez demiş. İklim yüzeyde görülen bir şeydir arkadaşlar. Bu gibi sorularda yeraltıyla ilgili bir durum varsa işaretleyebilirsiniz.
Çevresindeki denizlerin varlığı tabii ki kıyı kesimlerinin ikliminin daha nemli, iç kısımların daha kurak olmasında etkili olmuş. Jeolojik yapı, jeoloji. Bakın bu anlamda bir açıklama yapmak istiyorum. Yeryüzünün üst kısmına jeomorfoloji diyoruz. Yani yer şekilleri bilimi. Yerin alt kısmına ise jeoloji diyoruz. Sadece yer bilimi, kayaçlarla ilgili ya da depremsellik gibi faaliyetlerin etkili olduğu bir mekandır. İklime hiçbir şekilde katkısı olmayacaktır. Dağların kıyıya göre uzanış biçimi, bu da kıyıdaki yağışın miktarını etkileyecektir. Farklı basınç merkezlerinin etkisinde kalması, atıyorum Türkiye'nin Sibirya'dan etkilenen ya da Basra'dan ya da e, İzlanda'dan ya da Asor adalarından almış olduğu hava kütlesinin o zaman dilimi içerisinde iklimine etkisi söz konusu olacaktır. Bazen kuraklığı arttıracak, bazen soğuğu arttıracaktır ki etkili bu da. Yükseltinin kısa mesafelerde değişmesi. Türkiye biliyorsunuz orta kuşakta yer alıyor. Bir yılda dört mevsim olursa bu matematik konumuyla alakalı diye anlatıyoruz derslerde. Aynı anda dört mevsim olursa bu yeryüzü şekillerinin kısa mesafede değişmesiyle alakalı diyoruz. O yüzden burada yeraltı ile alakalı bir durum olduğu için cevap Bursa olacaktır. on yedi. Türkiye'de aşağıdaki bitki örtüsü türlerinden hangisinin bulunduğu yörede yıllık yağış miktarının daha az olduğu söylenebilir? Arkadaşlar Türkiye'de dört iklim var. Akdeniz, Karadeniz, Karasal ve sert karasal. Karadeniz en çok yağış alan iklimimiz, Akdeniz sonrası. İç kısımlarda karasal ve sert karasal var. Sert karasal yükseltiden dolayı yağış miktarı karasaldan daha yüksektir ki Erzurum, Kars, Ardahan gibi yerleri ifade eder. O zaman Türkiye'de yağış miktarı en az olan iklim karasal iklimdir. Karasal iklimin hakim bitki örtüsü de bozkır olduğu için bakın cevaba ne güzel bir şekilde ulaşıyoruz arkadaşlar. Zor değil aslında. Yani biraz e, duygu, biraz düşünce, biraz bilgi, biraz yorum zaten sizi sonuca götürecek arkadaşlarım. Diğer bir soru, yukarıda bazı özellikle verilen iklim tipi hangisinde görülür demiş. Yazlar sıcak, kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Zaten sadece bu maddeden Akdeniz iklimi olduğunu anlarsınız. Devam edelim. Dağların kıyıya dik uzanması nedeniyle deniz etkisi iç kısımlara kadar ulaşır. Tamam, birinci seçenek Akdeniz iklimi ama Türkiye'de Akdeniz iklimi hemen hemen dört yerde görülüyor. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısı, Akdeniz kıyısı, Ege kıyısı ve Marmara kıyıları. Bu seçenekte benim Marmara, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'yu eleyip Ege bölgesine yoğunlaşmamı sağlıyor. Çünkü dağlar kıyıya dik demiş. Burada zaten şıklar arasında Ege bölgesinde bir yer var. Seçeneğim o gibi. Kar yağışı ve donma olayları ender görülür. En fazla yağış kış mevsiminde görülür. Yani Ege bölgesinde Akdeniz iklimi gören bir il, o da Aydın olacaktır. on dokuzuncu sorumuz. Türkiye'de etkili yukarıdaki rüzgarlardan hangileri estiği yerin sıcaklığını arttırır? Arkadaşlar Türkiye kuzey yarımkürede yer alır. Bu demek oluyor ki Türkiye'ye güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırıyor. Kuzeyden esenler de düşürüyor. Kuzeyden esenler kayıp kısmında karayel, yıldız ve poyraz. Güneyden esenler de sakal yani samyeli, kıble ve lodos. Burada yıldız, poyraz, karayel kafadan gidiyor zaten. Kıble ve keşişleme. Keşişlemenin diğer adı samyelidir. Bu arada bu bilgimiz de olursa cevabın iki ve dört olduğunu görürüz. Son sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
Yükseltinin fazla, nemin az olduğu merkezlerde günlük sıcaklık farkı fazladır. Tamam söyledik. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe bu sıcaklık farkı da artıyor zaten. Bu şehirlerin günlük sıcaklık farkı en fazla olanından en az olanına doğru sıralanır. O zaman ben burada yükseltisi en fazla olandan en az olanına doğru gitmem lazım. Şıklar arasında Sivas diğerlerinden daha yüksekte olduğu için onu başa alıyorum. Sonra Eskişehir ve deniz kenarındaki Samsun'u aldığımda üç, iki, bir gibi bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Cevap Edirne. Evet, denememizi yaptık. Eğer konuya hakim olduğunuzu düşünüyorsanız full yapmışsınızdır ki bunu kim öğretmişse ellerinden öpmek lazım. bir dört arası yanlışınız varsa birazcık konu tekrarıyla kapatabilirsiniz. beş ve daha fazlaysa lütfen çok iyi bilen bir arkadaşınız olur, hocanız olur. Ondan destek alarak konuyu bir daha daha tekrar etmekte fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar takipte kalmanızı öneriyorum. Bundan sonraki süreç hep denemeler, soru çözümleri ve konu anlatımları olacaktır. Yorum yazmayı unutmayın, desteğinizi de esirgemeyin. Hayırlı günler olsun inşallah.